Sevgili arkadaşım, canım öğrencim, hoş geldin. Yine bir yazılı dönemi birlikteyiz ve çok güzel haberlerle karşınızdayım. Yazılı haberini baştan verelim hocam. İki farklı senaryo hazırladım. Yani 11. sınıf felsefe dersimizin ikinci dönem birinci yazılı sınavıyla ilgili iki farklı senaryo hazırladım. Sizi en güzel şekilde sınava hazırlayacağım. Bir de güzel başka bir haberim var. 3-4-5 All Star bayram hediyesi veriyor hocam. 100 kişiye 3-4-5 All Star setini veriyor hocam. Ve çok basit bir yarışma düzenliyorlar. Yarışma şu: yazın düzenleyeceğimiz kampa isim öneriyorsunuz. İlgili formu açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan dolduracaksın. Eğer ismin beğenilirse değerli arkadaşım 100 kişiden biri olabilirsin. Bir de felsefe atölyesine özel bir şey söyleyeceğim. Aramızda kalsın. ChatGPT'ye yazın hocam. İsim önerilerini yazın, sıralayın. Oralardan esinlenerek güzel bir isim önerin. İnşallah önerdiğiniz isim kabul olur ve sizler o 100 kişiden biri olursunuz. Hatta bütün felsefe atölyesine umarım çıkar diyelim. Değerli arkadaşım bu güzel haberi de unutmayın diyorum ve yazı sorularına başlıyorum. Yazı sorularına geçmeden önce bakmamız gereken önemli bir yer var. Buraya da bakalım, ondan sonra yazı sorularını ekrana getirelim. Değerli arkadaşım, sınavın güncel olup olmadığını buradan da teyit edebilirsiniz. Bakın 15. ve 17. yüzyıl felsefesinden 5 soru soracağız. 18. ve 19. yüzyıl felsefesinden de 5 soru soracağız. Yani toplam 10 soruluk sınav bizi bekliyor. İlk soru ekrana geldi. İlk soruda diyor ki Erasmus'un Deliliğe Övgü adlı eserinden alınan bu düşünceleri Rönesans felsefesinde öne çıkan hangi anlayışla, hangi problemle ilişkilendirebiliriz diyor. Ve parçaya baktığımızda diyor ki insan kendinden nefret ederse birini sevebilir mi? Kendi kalbiyle barışık olmazsa başkalarıyla iyi geçinebilir mi? Kendi varlığından canı sıkkın ve yorgun ise topluluğa hoşnutluk getirebilir mi? Bu soruların hepsine evetle cevap vermek için deliliğin kendinden daha deli olmak gerekir. Yani burada ne diyor? İnsan değerlidir. İnsan önemlidir. İnsan kendisiyle barışık olmazsa çevresiyle barışık olabilir mi? Kendini sevmezse başkasını sevebilir mi? Hep insana vurgu var mı? Var. Hep insana vurgu varsa Rönesans'ta insanı merkeze alan bir yaklaşım var. O da hangisidir? Hümanizmin kendisidir. Cevap hümanizmdir hocam. Gelsin ikinci soru. Skolastik düşünce ile modern düşünceyi karşılaştıracağız ve 5 madde halinde yazacağız. Ben bir sürü yazacağım. Siz oradan 5 tanesini yazın hocam. Sonra benim öğrenciler gibi, yani sınıftaki öğrenciler gibi ne kadar çok hepsini yazacak mıyız demeyin. 5 tanesini yazacaksınız. Başlıyorum. Skolastik düşünce, skolastik düşüncede felsefenin konusu dindir. Din merkezdedir hocam skolastik düşüncede. Ama modern düşüncede felsefenin temel konusu insan olmuştur, doğa olmuştur, evren olmuştur, Din terk edilmiştir hocam. Yani artık merkezde dinin olmadığı bir sistem görüyoruz. Ve skolastik düşüncede felsefenin görevi nedir? Dinsel dogmaları anlaşılır kılmak ve bunu akılla desteklemektir. Ama modern düşüncede felsefe dinin uşağı olmaktan kurtulmuş, dinin hizmetinden çıkmış ve akılla temellendirilmiştir. Yani felsefe özgürlüğüne kavuşmuştur diyebiliriz. Skolastik düşüncede din, bilim ve felsefe egemendir ama modern düşüncede bilim ve felsefe dinden ayrılmıştır, laikleşmiştir ve bilim sağlayacağı yarardan dolayı önemlidir. Ama skolastik düşünceye geldiğimizde bilim Tanrı'nın yarattığını anlamak için önemlidir. Yani etrafa baksana ne kadar mükemmel, ne kadar düzenli, çünkü bunu Allah yarattı gibi söylemler yerine modern düşüncede ne yapıyorlar? Diyor ki doğaya egemen olmalıyız, doğayı insanın faydasına sunmalıyız düşüncesi hakimdir. Devam edelim. Skolastik düşüncede toplumsal hayattaki tüm unsurlar dine bağlıdır ve öteki dünya merkezidir. Tanrı merkezli bir düşünce söz konusudur. Birey geri plandadır. Ama modern düşüncede bu hayat önemlidir. Birey ön plandadır ve değerli arkadaşım insan merkezli düşünce söz konusudur. Skolastik düşüncede düşünürler kiliseye bağlıdır. Hukuk kilisenin etkisi altındadır ama modern düşünceye geldiğimizde düşünürler kiliseye bağlı değillerdir. Hukuk alanında devlet belirleyici olmuştur. Artık akıl temelli bir hukuk sistemi söz konusudur. Ve modern düşüncede artık tek bir sistem yoktur. Sistemler vardır ama skolastik düşüncede kendi içerisinde kapalı olan tek bir sistem vardır diyebiliriz. Uzun bir açıklama oldu ama umarım sizin için faydalı olmuştur. Gelelim 3. soruya. 3. soruda 15. ve 17. yüzyıl felsefesinde ön plana çıkan konu ve görüşleri yazacağız. Yazalım hocam. Bunlar hümanizm, kartezyen felsefe, bilimsel yöntem ve hukuk felsefesidir. Geldik 4. soruya. 4. soruda bize sorulan şey Francis Bacon'ın yeni yöntem anlayışıdır. Francis Bacon şunu söylüyor, diyor ki eşyanın özünü bilmek istiyorsanız, yani bir şey bilmek istiyorsanız bunun sırrını kitaplarla, işte okulla, egemen olan otoritelerle ya da önceden verilmiş olan bilgilerle bilemezsiniz. Bir şeyi bilmek istiyorsanız kardeşim deney ve gözleme başvurmak zorundasınız. Yani bir şey ancak deney ve gözlemle bilinebilir. Doğayı gözlemlersiniz, parçalardan yola çıkarak bütüne gidersiniz ve bu şekilde bir şeyin bilgisini edinirsiniz. Parçadan bütüne doğru gittiğimiz, deney ve gözlemi merkeze aldığımız yöntemin ismi nedir? Değerli arkadaşım tüme varımdır. Bacon denilince aklınıza tüme varım gelsin hocam. Geçelim 5. soruya. Şimdi burada verilen bir parça var. Spinoza ile ilgili bir parça var. Diyor ki Spinoza'nın panteist varlık anlayışının skolastik düşüncenin tanrı anlayışından farkı nedir? Metindeki verilen açıklamalar doğrultusunda yorumlayınız. Güzel bir soru. Zor da bir soruymuş. Şimdi Spinoza diyor ki, kısaca ben özetleyeyim size.
Spinoza diyor ki kardeşim iki farklı töz yoktur. Tek bir töz vardır. Ve diyor ki Tanrı dediğimiz şey dışarıda bir yerde değildir, aşkın değildir, bizimle birliktedir, tektir, Tanrı ile evren birdir. Şöyle ekrana getirelim. Şimdi skolastik düşüncede Tanrı evreni yaratmıştır, yani dünyayı yaratmıştır ve dünyanın üstündedir, aşkındır. Ve bu Tanrı değerli arkadaşım evrenden ayrıdır. Gerektiğinde de evrene müdahale eder. Ama Spinoza'nın panteizm anlayışında Tanrı ve evren birdir, aynı şeydir. Yani Tanrı evrendir, evren de Tanrı'dır. Tanrı evren arasında bir ayrım yoktur. Tanrı her yerdedir, her şeydedir. Yani Tanrı evrene içkindir. Skolastik düşüncedeki gibi aşkın değildir. Yani evrenin dışında değildir. Evrenin içindedir, her yerdedir, her şeydedir hocam. Bu da tamam. Gelelim 6. soruya. 18. ve 19. yüzyıl felsefesinin 5 temel özelliğini yazacağız. Yazmaya başlayalım. Burada özellikle bu yüzyılda önemli olan faktör nedir hocam? Akıldır. Yani aklın gücüne güvenilmiş, deney verilerine önem verilmiştir. Akıl her şeydir. Zaten bu dönemin sloganını hatırlayalım. Neydi? Aklını kullanma cesareti gösterdi. Ve bu dönemde her türlü siyasi dini otoriteye karşı çıkılmış. Özgür düşünce anlayışı benimsenmiştir. Laik dünya görüşü benimsenmiştir. Ana konu insandır. İnsan merkezdedir. Sanata, felsefeye, edebiyata önem verilmiş. Aydınlar, yazarlar sınıfı diye bir sınıf ortaya çıkmıştır. Gerçek olan doğadadır. Şöyle diyelim, tam düzgün bir şekilde söyleyelim. Gerçek olan doğadadır ilkesi hakimdir bu döneme ve bu dönemde Fransız İhtilali ile sanayi devriminin getirdiği problemler tartışılmıştır. Felsefede birçok sistem ortaya çıkmıştır. Birçok yeni düşünce, yeni akım ortaya çıkmıştır diyelim. 7. sorumuza bakalım. Şimdi Kant'ın çok güzel bir sözü vardır. Biz bunu yorumlayacağız. Felsefi açıdan yorumlayacağız. Neymiş? Kant diyor ki aydınlanma insanın kendi suçuyla düşmüş olduğu ergin olmama durumundan kurtulmasıdır sözünü aydınlanma felsefesi için yorumlayacağız. Aydınlanma felsefesi açısından önemli yazacağız. Yazmaya başlayalım. Şimdi öncelikle ergin olmayış durumu nedir? Reşit olamamaktır. Kendi başına kendi aklını kullanamamaktır. Yani başkasının kılavuzluğu olmadan, başkasının rehberliği olmadan aklını kullanamamaktır hocam. Reşit olamamaktır. Kendi aklını başına alamamaktır hocam. Bir nevi kendi aklını başkasının kılavuzuna vermektir. O nasıl istiyorsa, o nasıl hareket ediyorsa bizim öyle hareket etmemizdir ki bu çok problematik bir durumdur hocam. Bak şöyle diyor. Aklını kullanmayan insanlar için Kant şunu söylüyor. Diyor ki benim yerime düşünen bir kitabım, Vicdanımın yerini tutan bir din adamım. Ondan sonra perizimle yani diyetimle ilgilenen, sağlığım için karar veren bir doktorum oldu mu zahmete katlanmaya hiç gerek yok. Yani ne düşünmeme gerek var, ne hareket etmeme gerek var. Herkes benim adıma düşünebiliyor. Herkes benim adıma kararlar verebiliyor. İşte bu aklını kullanmamaktır hocam. Bu aklını kullanmamanın en büyük nedeni cesaretsizliktir, korkaklıktır. Aklını kullanamayan insanlar, başkasına kira veren insanlar korkak insanlardır, cesur olmayan insanlardır. Zaten insanların içine düştüğü çukurun nedeni aklını kullanamamaktır. Aklımızı başımıza alacağız, aklımızı kullanma cesareti göstereceğiz ve kendi ayaklarımız üzerinde duracağız. İlk başta zorlanacağız ama durmaya devam edeceğiz. Kendi aklımızı başkasına verirsek başkası bizim adımıza konuşur, başkası bizi yönetir, başkası bizi yönlendirir. O zaman da varoluşumuz, o zaman da toplumsal olarak değerli arkadaşım geride olmamız söz konusudur. Yani toplumsal olarak aydınlanmak istiyorsak, toplumsal olarak bir şeyleri başarmak istiyorsak aklımızı kullanmaya bizi davet ediyor. Aklını kullanmaya cesaretli ol diyor. Bir zahmet kullan diyor. Bir zahmet gerçekten kullanmalıyız. Zaten bu dönemin aydınlanma felsefesi için konuşursak temel sloganı budur. Biz aklımızı kullanırsak toplumu aydınlatabiliriz, kendimizi aydınlatabiliriz, özgür bireyler oluruz. Aynı zamanda haklarımıza sahip olan bireyler oluruz diyor. Bunu da söylemiş olalım ve 8. soruya geçelim. Burada da John Locke'ı görüyoruz. John Locke'ın bilginin kaynağı konusundaki görüşlerini açıklayacağız. Direkt parçadan yola çıkmadan hemen görüşlerini söylemek istiyorum. Şimdi John Locke'a göre doğru bilginin kaynağı duyulardır, deneyimlerdir hocam. Yani doğru bilgi doğuştan gelmez. Ona göre biz doğuştan tabula rasayız. Yani boş bir levha gibiyiz. Bizler hayatı deneyimledikçe, duyumsadıkça o levha dolmaya başlar. Doğru ya da yanlış, iyi ya da kötü fark etmez. Ama biz doğuştan hiçbir bilgiyi getirmeyiz. Eğer doğuştan bilgi sahibi olmuş olsaydık bir çocuk ile bir yetişkin arasında, bir cahil ile bir bilgi arasında fark olmazdı. O yüzden biz doğuştan bilgi sahibi değiliz. Akla da güvenemeyiz. Zihinsel yetilerimiz doğuştan gelmiyor. Biz dış dünyayı deneyimliyoruz. Duyu organlarımızla bilgi ediniyoruz. Sonra bunları bilgi haline getiriyoruz. Kısa ve net olarak söyledik. Gelelim 9. soruya. 9. soruda bize kitaplar sorulmuş. Felsefi içerikli 5 temel kitabı yazacağız. Yazmaya başlayalım. Kadın haklarının gerekçelendirilmesi, Kanside, Gulliver'in Gezileri, Genç Werther'in Acıları, Ansiklopedi, Karamazov Kardeşler, İngilizce Sözcük, Emilay, İnsan Soyunun Eğitimi, Aydınlanma, Din ve Eğitim, Figaro'nun Düğünü, Anne Karenina ve Robinson Crusoe gibi kitaplarımız var. Son soruya geçelim. Jean-Jacques Rousseau'nun İnsan özgür doğar, oysa her yerde zincire vurulmuştur sözünü birlikte değerlendirdiğimizde Doğa, özgürlük ve devlet arasında nasıl bir ilişki kurulduğunu söyleyebilirsiniz. Şöyle bir ilişki kurulduğunu söyleyebiliriz. Öncelikle Rousseau'ya göre insanlar toplum öncesi, devlet öncesi durumda eşit ve özgürlerdi. Yani doğa durumunda yaşıyorlardı ki insanlar özü itibariyle iyidir ve burada herkes mutluydu. Herkes barış içerisinde yaşıyordu ama ne zaman ki özel mülkiyet kavramı ortaya çıktı, bu eşitlik ve özgürlük durumu bozulmuştur. Tekrar eşit ve özgür olabilmek için ne yapacağız? Bir toplumsal sözleşme yaparak bizi bizim adımıza yönetecek bir yönetim mekanizması kuracağız ki bu da devletin kendisidir. Yani doğa durumundaki o eşitlik ve özgürlük hali bozulunca bir karmaşa olmaya başladı, bir kaos ortaya çıkmaya başladı, insanlar birbirine zarar vermeye başladı. Biz ne dedik? Gelin toplanalım, bir toplumsal sözleşme yapalım, özel iradelerimizi genel iradeye verelim. O bizi bizim adımıza yönetsin ama yine bizi doğa durumundaki gibi ya da ona yakın eşit ve özgür kılacak bir sistem oluştursun. Yani Rousseau yine bizi özgür ve eşit kılacak bir sistemden bahsediyor. Onun da yolunun toplumsal sözleşme olduğunu söylüyor ve diyor ki aslında biz gerçekte özgürdük ama sonradan toplumsal kurallar ya da başka şeyler ne yaptı? Sürekli bizim özgürlüğümüzü kısıtlamaya çalıştı. Biz de öyle bir sistem yapalım ki bu sistem yine özgürlüğümüzü, yine eşitliğimizi sağlasın diyelim. Ve burada sevgili arkadaşım ne yapalım? Biz videomuzu tamamlayalım. İkinci senaryoda görüşelim. Bu ilk senaryoydu. İkinci senaryoda güzel güzel görelim. En yüksek notu bizler alalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.